Mustafa Kemal Atatürk ölümünün 75. yıl dönümünde İzmir Konak Belediyesi tarafından geçen yılda olduğu gibi bu yılda farklı bir etkinlikle anıldı. Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen dev su perdesi gösterisi İzmir Körfezi'nde Üçkuyular İskelesi'nde başlatıldı. Üçkuyular İskelesi'nden demir alan tekne üzerinde Atatürk silüeti 15 metre yüksekliğindeki hareketli bir su perdesiyle projeksiyona yansıtıldı. Temsili olarak bir atın üzerinde İzmir'e doğru hareket eden Atatürk, Mustafa Kemal sahil bulvarı boyunca körfezi geçmeye başladı. Yüz binlerce İzmirli sahile akın ederek bu muhteşem duygu yüklü görüntüyü alkışlar arasında izledi. Yürüyüş temposuyla hareket eden tekne Göztepe, Karataş, Pasaport, Cumhuriyet Meydanı'nı takip ederek Gündoğdu Meydanı'na ulaştı. Sahil boyunca İzmirliler bu özel anı kaçırmamak için Üçkuyular'dan Gündoğdu Meydanı'na kadar yürüdü. Körfezi geçerek Gündoğdu Meydanı'na gelen su perdesi projeksiyon, burada Boğaziçi Caz Korosu Atatürk'ün sevdiği şarkılar konseri ve Atatürk Sevdalar tarafından karşılandı. Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan, geçtiğimiz yıl binlerce kişiyle çizilen Atatürk portresinde olduğu gibi bu yılda Türkiye'nin en anlamlı ve farklı Atatürk'ü anma törenlerine damgasını vuran İzmirlilere, Cumhuriyete Ulu Önder Atatürk'e, demokrasimize ve geleceğimize sahip çıktığınız için teşekkürler diye seslendi.
Atatürk'e biz sevgimizi, saygımızı farklı göstermeliyiz. Çünkü burası Atatürk'ün İzmir'i. Atatürk'ün İzmir'ine ona çok daha fazla sevgi, çok daha fazla güzellik göstermek yakışır. Onu yaptık. Geçen yıl 30 binden fazla insan Cumhuriyet Meydanı'nda canlı Atatürk portresi gerçekleştirmişti. Bu yılda 200 binden fazla insan Üçkuyular'dan ta Alsancak'a Gündoğdu Meydanı'na kadar gelen Atatürk'ü, Alat'ın üzerindeki büyük önderi, Ulu Önder Atatürk'ü izledi. Mustafa Kemal Paşa'yı izledi. Onun için gurur duyuyoruz. Ben sıradan şeylere hep karşıyım. Çünkü beylik konuşmalar, beylik yürüyüşler, beylik törenler, onlar Atatürk'e yakışan şeyler değil. Atatürk'e işte böyle böyle güzel kalabalıklar, böyle güzel toplantılar yakışır. Atatürk'ün İzmir'i bir kez daha İzmirliliğini gösterdi. Onun için mutluyum.
Bayrağına çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri.